Genç olmak ne güzel.
Sen de çok gençsin.
Yok, o kadar değil.
Yok canım. Ben seni formayla görsem yadırgamam.
Ciddi misin sen?
Evet.
Sen var ya çok tehlikeli bir adamsın.
Kim, ben mi?
Dans edelim mi?
Ya böyle çocukların önünde...
Eğlenmeye geldik. Şimdi gözümüz diker onlara bakarsak rahatsız etmiş oluruz. Hadi, kırıyor musun beni?
Çok gerginsin. Rahat bırak kendini.
Yok, iyiyim. Çok iyi öğretiyorsun.
Sadece müziği duy.
Sadece müziği dinliyorum.
Çağla ile abin. Güzel bir çift oldular değil mi?
Öyle.
Yoksa yine kıskanıyor musun abini?
Hayır tabii ki. Levent, sen hiç iyi bir kavalye değilsin.
Ya kusura bakma, birazcık moralim bozuk. Senin de geceni mahvettim.
Böyle bakarak bir yere varamazsın.
Ne kastediyorsun?
Hadi Levent. Böyle kollarını kavuşturup huysuz şirin gibi bütün gece seyredecek misin?
Ne yapayım?
Akışına bırak. Hem böyle belki daha dikkat çekici olabilir. Anlatabildim mi? Hadi şimdi dans edelim.
Sana diyordum, şimdi de ben.
Ne?
Meltem'le Levent. Sanırım biraz geri kafalı bir abi.
Boşuna dememişler bilmiyorum diyenden kork diye.
Ben mi? O yüzden 4 kez ayağına bastım, evet. <laughs>
İkisi benim hatamdı.
Oturalım artık.
Olur.
Şu kardeşimle biraz dans edeyim. Uyarı amaçlı. Yardımcı olur musun?
Olur.
Levent'ciğim, eşleri biraz değiştirebilir miyiz?
Buyurun.
Her şey yolunda.
Ne olacak ki?
Sen sadece seyret. Biri Aylin için, diğeri Çağla için deli oluyor. Ve birbirlerini de biliyorlar. Ve bingo.
Kal diyemem, git diyemem ben sana, var diyemem, yok diyemem bu
Eğleniyor musun?
Harika. Hem de çok. Sen?
Hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Ben de öyle.
Ne? Elim terledi.
Elini elbisemle mi siliyorsun?
Hayır. İhtiyarlar gibi dans edip milletin maskarası olmayalım diye.
İyi.
İyi.
Meltem'le gelmene şaşırdım.
Niye?
Onu ne kadar tanıyorsun ki?
Hiç. Sen tilkiyi ne kadar tanıyorsun?
Oturalım mı?
Ha, hiç sormayacaksın sanmıştım.
Levent'ciğim, bir iki dakika konuşabilir miyiz seninle?
Geliyorum hemen.
İzninle canım. Abisini çaldım diye kızdı herhalde.
Yo. Hiç sanmam.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Çağla'yla süper dans ediyordunuz. Gözlerimi sizden alamadım. Yani siz harika bir çiftsiniz.
Evet, süper ikiliyiz biz.
Yani?
Yani ne?
Yani çıkıyor musunuz? Anladım. Levent meselesi yüzünden. Bu kadar tazeyken olmaz diyorsunuz. Haksız mıyım?
Hı hı.
İşte bu bomba haber.
Ne o bomba haber?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.